Yeni bir bölümden herkese
Merhabalar. Bu bölümde Singapur'un turistik yerlerini gezeceğiz. Ve aslında şu an en turistik yerlerinden birindeyiz. Burada böyle bir gökdelen yığınları var. Abi ülke küçük ama hani 10 kilometre arayla hava veya iklim o kadar değişiyor ki. Yolda gelirken metroda sağanak yağmur yağıyordu. Buraya geldik, bak yerde yani bir damla yağmur yok.
bence buraya da geliyor ama şu an.
Aynen, yavaş yavaş geliyor bulutlara baktığınızda.
Demin gökdelenin tepelerinde bulutlar falan vardı da kayboldu. Şöyle göstersene.
XX large koltuk yapmışlar.
Benim muhtemelen burama falan gelir herhalde.
Hemen sağımızda da buranın ünlü mimari yapılarından birisi var. Marina Bay Sands Oteli. Otelin hemen altında da buranın alışveriş merkezi var.
Her yerde olduğu gibi. Ve bu alışveriş merkezlerinin altında her yerde, yani bütün alışveriş merkezlerinde metro var.
Alışveriş merkezi.
Bu çok müthiş bir şey bence.
Aynen. Adamlar mükemmel bir kolaylık sağlamışlar alışveriş yapmak isteyenler için. Bunun bir sebebi de şey olabilir ki bence bu ihtimal daha yüksek. Burada sürekli yağmur yağdığı için ve normalde de dışarıda hava çok sıcak olduğu için adamlar direkt alışveriş merkezinin altına metro durağı yapıyorlar. Hiçbir şekilde dışarıyla temas etmeden, o kötü hava koşullarından korunarak rahat bir şekilde gezip dolaşabiliyorsunuz. Şöyle giriyoruz. Çok büyük abi. Dün baştan sona yürüdük. Tek katını yürüdüğünüzde rahat bir 600-700 metre falan yürüyorsunuz.
Çok soğuk.
O kadar büyük yapmışlar. Aynen, buranın en büyük sorunlarından birisi de alış.
Klimaları sonuna kadar açıyorlar ya.
Ve
Girince üşüyoruz, çıkınca <laughs> terliyoruz. Ortası yok.
o yüzden burada hasta olma garantili gezi yapıyoruz gibi bir şey. Deli gibi soğuk içerisi. Dışarıya çıktığınızda da yağmur yağsın yağmasın dışarısı da çok sıcak. Direkt terletiyor sizi.
Ya mesela sıcak bir ülke olmasına rağmen çok fazla kışlık şey satılmıyor ama yine de insanlar kışlık giyiyorlar bu klimalar yüzünden. Bu arada alışveriş merkezlerinde hep değişkenlik gösteriyor bu markalar. Burası mesela ultra lüks markalar var.
Bir de mağazalara baktığımızda çoğu boş. Burayı biraz daha ben şey gibi hissediyorum. Böyle prestij sergilemek için alışveriş mağazası açmışlar gibi hissediyorum buraya tüm ünlü markalar. Böyle.
Dışarıda mesela birazdan gösteririz. Farklı markaların, Apple'ın olsun. Saint Laurent mi? Neydi o marka?
YSL diye bir marka var.
Aynen, adını okunuşunu bilmiyorum.
Bağımsız gölün içinde mağazası var.
Bu arada da aşağıda da var Apple.
Aynen. Adam iki tane Apple mağazası açmış buraya.
Abi şaka gibi ya.
Alışveriş merkezinin içinde yukarıya çıkan bir yer var. Orayı keşfedeceğiz sizinle. En altta da burada gondol turu yapabiliyorsunuz. Haydi buyurun cenaze namazına.
Buradan mıydı? Aşkım ya yine ters yön. Oradan ya. Üf, hep yanlış yürüyoruz.
Gel.
Neredesin? <laughs> Geldiğimiz yolu geri döndük ya.
Ya AVM çok büyük abi. En ufacık hata size en az 100-200 metre fazla yol yapmanıza sebep oluyor.
Ya bir de bunlar hep mesela biz sağdan gidiyoruz, sağdan geliyoruz ya.
Bunlar da tam tersi.
Ya bir de şey yapmışlar. Mesela yürüyen merdiven bazı yerlerde soldan aşağı iniyor, örnek veriyorum.
Aynen, bazı yerlerde de sağ.
Bazı yerlerde de sağdan. Adamlar kafasına göre böyle değişik bir algoritma yaratmışlar.
Hiçbir zaman tutturamıyoruz ama her zaman geri dönüyoruz.
Aynen. Atmosferi çok VIP durmuyor mu ortamın?
Ve masa olan her yerde herkes ders çalışıyor. Ama burada bir tane bile kafasını böyle kaldırıp yani yan gözle bakan asla göremezsiniz.
Herkes kütüphane mantığıyla sabahtan gelip Starbucks'ta masa kapıyor. Hatta arkadaşlarına falan da masa kapıyorlar. Sonra oturup birlikte ders çalışıyorlar saatlerce.
Çok güzel yani.
Singapur genel olarak yaşanılacak bir yer ya.
Ders çalışmak için. <laughs>
Cidden bilmiyorum, bence çok güzel bir şehir. Ya düzeni oturmuş durumda şu an şehrin.
Ay çok güzel.
Şöyle Marina Bay Sands oteli hemen karşımızda gözüküyor. Normalde burası tepeye çıkmak istediğinizde çıkabiliyorsunuz. Hatta tepesinde havuzu var buranın. Havuza girebiliyorsun ama havuzu yaklaşık 180 dolar falan, biliyor muydun? Ya fiyatını tam bilmiyorum. Salladım fiyatı da. Burada her şey çok pahalı olduğu için o da çok pahalı. O yüzden hiç araştırma gereği bile duymadık. Binaların hepsi çok ihtişamlı ve adamlar binaların tepelerine, balkonlarına, her yerine yeşillik yapmış durumda.
Abi çok iyi.
Gökdelenin tepesinde de olsan o yeşilliği görüyorsun her yerde.
Şey.
Şurada solda da Singapur'un şeyi var.
Bizim ülkede.
Beyaz el gibi gözüken. Böyle şöyle beyaz şekilde aynen.
Şu beyaz mı? Uzay şeysi gibi aynı.
Uzay şeysi gibi. Ama aslında orası neymiş biliyor musunuz?
Neymiş?
Sanat ve Bilim Müzesi. Bir bakıma da şöyle el gibi gözüküyor. Kimileri şey olarak yorumlamış. Ne kadar doğru bilmiyorum da. Hani barışı simgelemek için böyle hani gel ne olursan ol gel modunda bir şey olarak yorumlamışlar. Ne yapıyorsun?
Kaç saniye oldu?
5 saniye olsun.
Hazır mısın? Hemen koşacağız. Koş. 3, 2, 1. <laughs>
Hani göster bakayım güzel çıkmış mıyız?
Şurada. O ne lan? Aşağıda kuş. Kuş da atlıyor.
Gel buradan gidiyoruz gel. Şu abileri bekleyelim. Abileri önden yollayalım. Abiler ne yapıyorsa abilere göre hareket edelim. Olmaz mı? Oha. Burası ne tam olarak?
Bu yemeği ben ayarladım aşkım senin için.
Sakin ol. Oha oğlum ortama bak. Şu an prova yapıyorlar akşam için. Maybank Dinner and Dance 2024 diyor.
Saat 9'da.
Saat 9'da gösteri varmış burada. Onun için prova yapıyorlar şu an burada muhtemelen. Şurada da yine bir şeyler için hazırlık yapılıyor.
Aşkım bizim gördüğümüz yerden çok başka bir yere geldik biz.
Gel gidelim. Ya şu an öylesine keşfediyoruz etrafı. Bu arada Singapur'da her yerde içme suyu bulabiliyorsunuz. Bak şimdi göstereceğim. Şöyle otomatlar koymuşlar her yere. Buradan şişenizi koyup. Bu arada sistem bak sıcaklığı ayarlayabiliyorsun buradan. Adamlar her şeyde bir otomatikleştirmişler.
Sıcak, sıcak yapma, elimi tutacağım.
Şu an Altına şişe koymadığın mı?
Ilık.
Köpüklü möpüklü de var lan. Değişik değişik sistemler yapmışlar.
Köpüklü.
Normalde Singapur'un suyu lezzetli ama bir tık farklı bir tat var. Böyle makinelerden aldığınızda çeşme suyundan daha lezzetli bir su içiyorsunuz ve ücretsiz. Burada markete gidip su almak istediğinizde en ucuz su 2 dolardan ve normal marketlere gittiğinizde 6 dolardan falan satıyorlar. Şuradan bahçeye çıkış varsa şuradan bahçeye çıkmaya çalışıyorum. Gel.
Oh.
Bak. Hava çok sıcak şu an ya.
Çok iyi ya, var ya, çok üşümüşüm.
Adamlar gökdelenin tepesinde patlıcan yetiştirmişler. Bir de şey yapıştırmışlar üstüne. Mais mutfağı için rezerve edilmiş bu.
Edildi mi?
Gökdelenin tepesinde badılcan yetiştiriyorlar. Bunların hepsi bayağı yemelik bitki mi çiçek mi bilmiyorum ama yani adamlar bayağı bildiğin burada çiftlik ortamı yaratmışlar kendine. Her bölgede farklı bir bitki var şu anda. Burayı tamamen şans eseri keşfettik. Burada da bak farklı bir meyve var. Çok garip oğlum. Adamlar başka bir seviye. Anam takıldı. Biz boyuna bir yerlerden ilerliyoruz ama şu an nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz hiçbir fikrim yok.
Gel geçecekler.
Her zaman olduğu gibi doğaçlama bir şekilde gezmeye devam ediyoruz. Sonunda AVM turumuz bitti. AVM'nin girişinde şöyle bir cam havuz yapmışlar.
Oha. Burada bu cam değil.
Plastik mi?
Mika gibi böyle
Aynen, tam cam değil, plastiğimsi bir cam.
kaplama gibi bir şeyleri de var.
Hadi gidelim ya, ama neyse ne, boş ver aç.
Çok iyi ya.
Normalde buradan su akıyordu. Bunların havalimanında da böyle gökyüzünden su akar gibi bir atmosfer var. Burada da ona benzer bir şey yapmaya çalışmışlar ama şu anda bilmiyorum neden kapalı ama kapatmışlar. Şurada Apple mağazası var. Gördüğünüz fanus alanı sadece Apple'a ait böyle değişik atmosferli bir mağaza yapmışlar. Vesile Apple'ın videolarını çekmeye çalışıyor. Apple sponsorluk ver bize artık ya. Bu kız var ya, senin için harap oldu. Burada geceleri fıskiyelerden su çıkıyor, su gösterisi oluyor. Gece kaçta oluyor tam bilmiyorum da 8-9 gibi olması lazım.
Ne diyor?
Karşıdaki sanat müzesine gideceğiz. Eğer uygun fiyatlıysa gireriz. Sonrasında karşıda buranın efsane bir sembolleşmiş aslan başlı balık şeyi var.
Balık ne ya?
Singapur'da herkes deli gibi bisiklete biniyor bak.
Yaşlı dayı ölmüş, hala bisikletle gezeyim diye uğraşıyor. Adamlarda mükemmel bir spor kültürü var. Yani baktığında burası alışveriş sokağı ama burada sürekli koşarak spor yapanlar veyahut da bisikletle ailesiyle birlikte.
Evet, akşamları özellikle.
Adam 4-5 yaşında çocuğuna bisiklet almış. Hatta bazen 2 yaşında çocuğunu arkada bisiklete sele yaptırıyor, seleye koyuyor. Onunla birlikte gece tura çıkıyorlar ailecek. Böyle herkes böyle sporla uğraşıyor burada.
Şu çiçeklere bakmak istiyorum. Oo, ne kadar güzel.
Hangi çiçekler? Aynen.
Aa! Neydi bunun adı be?
Yonca değil mi oğlum bunlar?
Hayır, bunun bir adı vardı. Bir şey.
Bilmiyorum. Bu arada burada her şeye ceza var. Adamlar bak buraya şey yapmış. Balık tutmayın veya tutmaya çalışmayın demiş. İçeride balık falan da yok. Eğer tutmaya çalışırsanız 3000 dolar ceza yazıyoruz demiş. Ülke küçük olduğu için kuralları kolay bir şekilde insanlara uydurmak için her şeye büyük büyük cezalar veriyorlar burada. O yüzden kimse kuralların dışına çıkmıyor. Yani polis olmasa bile korkularından yine çıkmıyorlar. Bu da bence gayet başarılı bir politika şu anda. Bak buralarda şu an sigara içmek yasak. Eğer sigara içerseniz her yere böyle sembol koymuşlar. Direkt yine ceza veriyorlar size. Sadece bak böyle sigara alanları koymuşlar. Direkt burada sigara içebiliyorsun. Dışarıda içtiğiniz anda direkt cezalandırılıyorsunuz. Sigara alanlarına bir de böyle şey yapmışlar. Tütsü gibi bir şey koymuşlar içine. Duman çıkıyor, görüyorsunuz zaten. Direkt sigara dumanı kokusunu absorbe ediyor tütsü kokusu. Böyle değişik düşünceli bir hareket yapmışlar.
Neymiş bu?
Sanat müzesi gel. Neyse bir inelim aşağıya sorarız. Oha, çok garip değil mi içerisi?
Bak. Sarıgül. Yazmalı.
Fotoğraflar çok güzel bu arada. İnşallah 9 dolar falandır yani.
Aşkım you.
Bu ne? Oğlum şaka mı? Sıranın sonu yok lan. Bekleyeceğiz mi aşkım bu sırayı? Burada birden fazla müze opsiyonu var. Bir dünya müzesi var. Bir de Gelecek Dünya Sanat ve Bilim Müzesi gibi bir şey var.
Picture gelecek değil mi?
Eğer Gelecek Dünyası'na bilet almak isterseniz 35 dolar. Stüdyo Ghibli bilet almak isterseniz de 49 dolar. İkisini birlikte almak isterseniz de 76 dolar. Abi içeriye giriş minimum 49 dolar.
Kaç para yapıyor da?
İkisini kişi başı 1500 TL girmek isterseniz. Müzeden çıkar çıkmaz karşımızda şöyle bir çalışma var. Toprakla dolduruyorlar değil mi oraları?
Bence öyle yapıyorlar aşkım.
Böyle gölün karşısına geçip ileride aslan başlı balığı görmeye gideceğiz. Burası da buranın tarihi yapılarından biri. Şimdi biz asıl gitmek istediğimiz yere varmak üzereyiz. Şu karşıda <laughs> kaç saattir yürüyoruz abi?
Hala varamadık. <laughs>
Çok yakın gibi yani, şu karşı kıyıdan buraya geldik.
Dur, video çektim. Bekle. Ne kadardır yürüdüğümüzü.
Ama ilk videodan şimdiye kadar mı?
25 geçiyor. Şu an 43 geçiyor. Sadece şuraya gelmek için.
Sadece şu Helix Köprüsü'nden buraya gelmemiz 20 dakika sürmüş. Yolda da çok oyalanmadık. Hadi 5 dakikada oyalandık da 15 dakikada daha buraya gelebildik.
Aynen. Hep yürüdük. Oha.
O ne? Şey bu.
Bambu.
Sazın, bambunun mu sazın mı artık? Onun suyunu sıkıyorlar.
Ne kadarmış sordun mu?
2 dolar.
Ha, şimdi alalım.
Can I take one of...
Yes.
Cold drinks, sugar cane, popcorn, candy floss, popcorn.
Bakalım tadı nasıl olacak. Limon istiyor musun içine? Can you take without ice?
Bilmiyorum ki.
Okay.
Popcorn,
Wait. Diyor ki limon şu an çok tatlı bunun tadı diyor. Limon sıkarsanız biraz daha tatlıyla.
Deneyebilir miyim?
Can we take taste first? Okay, do. Tadına bak bakalım beğenecek mi?
棉花糖。
Eğer şey yaparsan, çok tatlı gelirse limon sıkacak. Çok mu tatlı?
İç bir.
Tadı güzel bence şu anda.
Hangisi daha iyi olur? Sorsana bir.
Ya sana bağlı diyor.
Daha çok tatlı olması çok saçma bunun.
Sen bilirsin. Aynen kamış ya, bildiğin kamış. Hadi limon sıksın mı sıkmasın mı?
Çok iyi yok, sıkmasın.
Okay, it's good with that. Totalde 3,5 dolarmış bu şekilde. Buzlu isterseniz de 5,5 dolara geliyor. Tadı ne gibi biliyor musun? O mısır yapıyorsun da mısırın içindeki suyu emiyorsun ya.
Evet, tat şekerli mısır suyu gibi.
Suda mısırı haşlamışsın da o mısırın içindeki suyu emiyormuşsun gibi hissediyorum şu anda.
Evet. Nasıl keşfettiler acaba bunu?
Bayağı güzel lan. Limonlu yapsaydık bir tık daha böyle ekşimsi bir tadı olurdu ve güzel olurdu bence.
Ama bir daha ben almam yani. Sen alır mısın?
Yani deneyim için güzel ama dediğin gibi ikinci kez alınacak bir şey değil. Bu arada bunu tek başına alsan da bitiremezsin.
Bence de.
Çok tatlı.
Kesiyor.
Abi adamlar mükemmel yapmış.
Çok güzel.
Bak solda sadece bir tane otel var gökdelen olarak. Sağ tarafı full gökdelen dolu. Şu mimari bile bence çok ince düşünülmüş bir şey. Balık aslanında şöyle bir olay var. Ağzından su fışkırıyor gördüğünüz gibi. Herkes böyle farklı yaratıcı şeyler deniyor burada bu ağızdan çıkan suyla. Aha. Ağzını açmış suyu alıyor. Abla çok tatlısın kız. Fotoğrafçılar da burada bekleyip para karşılığında çekiyorlar.
Hadi tut.
Bu balık aslanının şöyle bir olayı var. Yani buranın sembolü olmasının sebebi şu. Zamanında buranın yerel halkı balıkçılıkla uğraşıyormuş. Yani geçimini balıkla yapıyormuş. Singapur'da hangi dilde bilmiyorum ama Singapore gibi bir kelime var. Bu kelime de aslan anlamına geliyormuş. O yüzden buranın sembolü olarak balık aslanı yapmışlar. Şimdi Cloud Up diye bir bölge var. Yaklaşık bir saat uzaklıkta. Şu sanat müzesinin hemen arkasında kalıyor. Oraya doğru ilerleyeceğiz. Biraz önce de bir tane polis şeyi gördüm. Otomatı. Otomatı mı oluyor? Etrafını kamerayla döşemişler o otomatın. Ve etrafta güvenliği kontrol ediyor. İnsanların fotoğrafına bakıp fotoğrafından kimliğini taratıp hani güvenli mi, güvensiz mi, sabıka durumunu inceliyor. Adamlar resmen gelecekte yaşıyor. Bunun gibi bazı kafelerde de yine otomatik robotlar var. Bu robotlar etrafta geziniyor. Boş bardağı direkt robota koyuyorsunuz. Robot mutfağın çöp bölümüne götürüyor. Orada görevliler alıp sonra robotu tekrar gezmeye salıyorlar. Yerde hiçbir şekilde çöp yok. Abla bak çöp toplamıyor, yaprak topluyor. O kadar temiz ve kurallara uyuyorlar ki şaşırtıyor bazen insanı.
Gardens by the Bay alanına giriş yaptık. Yapay orman alanı yaratmışlar. Bayağı büyük böyle. Bu bölgede bizi şöyle ağaçlar bekliyor. Onun dışında Bulut Ormanı diye bir orman var. Şimdi oraya gideceğiz. Ücretli mi ücretsiz mi onu öğreneceğiz. Ona göre giriş yapacağız. Yani genel olarak bizim için önemli noktalar bu. Şu anda böyle farklı açılardan bu yapılara ne diyorlar bilmiyorum da.
Çok değişik horozlar var burada.
Atmosfer.
Abi çok güzel yapmışlar ya.
Normalde burada sinek var mı yok mu bilmiyorum ama şu anda bir tane bile etrafta haşere görmedik yani. O da ilaçlama yapıyorlardır muhtemelen.
Evet ama beni bir sivri ısırdı ya.
O gece ısırdı ama seni, burada ısırmadı ki. Bu arada horoz gibi de değil ya.
Horoz gibi de değil. Nereden gidiyoruz?
Devam edelim.
<laughs>
Eşeleme lan. Burada da burayı temizliyor işçiler.
Haydi.
Muhtemelen sonrasında çiçeklendirecekler. Yapay kum dökmüşler. Kuma bastığındaki hissiyat çok garip değil mi? Gel girelim hadi. Buranın girişi nereden? Buradan itibaren bisiklet yasak. Sadece yaya gidişine izin veriyorlar. Türkiye'de olsa şurada kesinlikle bisikletli görürdün. Sen yine daldın gittin. Bu yapılar akşamları ışıklandırılıyor ve daha güzel bir görsel şölen sizi karşılıyor.
Yediğimiz kamışlar <laughs> bunlardan mı yok?
Ben şunlar diye düşünüyorum onlar. Burada meyveler var.
Ha? O ne ki? Patlıcan, çürümüş patlıcan gibi duruyor.
Ne meyvesi ki bu?
Şunu çek. Bak şuradan çekebiliriz.
Aa, oha, buralarda da var. Hissiyatı nasıl?
Aa, kadife gibi aynı.
Aşkım çok değişik hissettiriyor.
Batacak gibi ses.
Abi burada her yer paralı ya. Soldaki yer Flower Dome diye geçiyor. Çiçek alanı diye. Burası da Cloud Forest. Bulut Ormanı diye geçiyor. Oha.
Kaç para? Göremedim.
34 dolar. Eğer ikisini birlikte girmek isterseniz bu sağdaki ve soldaki yere 59 dolarmış. Abi bilet fiyatları şaka gibi ya. Her şey o kadar pahalı ki burada. Yani anca dışarıdan izleyebiliyorsunuz. Buradaki göreceğimiz son noktaya geldik. Akşam da burada şov yapacaklar. O 7.45'te ve 8.45'te yapılıyormuş şov internetten okuduğumuza göre. Akşam buradaki şovu ben çok merak ediyorum şu anda.
Akşamları herkes yere yatıp izliyormuş.
Ve burası çok kalabalık oluyormuş. Hiç yer olmuyormuş. Görevliye sordum şov ne zaman dedim. Akşam 7.45 ve 8.45'te iki tane şov vardır, ışık şovu. Bu saatlerde gelip izleyebilirsiniz dedi. Biz de akşam gelip şov izlemeye geleceğiz. Oha! Şuraya bak. Akşam şov yapacaklar. Şimdi hazırlık mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Aa, orada da varmış bu var. Hepsinde var. Işıklandırma yapmışlar. Evet, herkesin beklediği o an geldi çattı. Şimdi tekrardan şovu izlemeye geldik. Ağaçların bulunduğu bölge. Bu arada bu bölge kesinlikle akşam daha güzel ve göze hitap ediyor açıkçası. Sabah buralar bomboştu. Şimdi bak insanlar şov izlemek için gelmiş, doldurmuş her yere. Herkes buradan mı şov izliyor? Hava çok sıcak hala abi. Yani şu an saat 8.45 oldu. Terliyorum yürüdükçe. O kadar sıcak hala. Şu çitler yoktu değil mi buradaki?
Aynen, sıradan dolayı.
Aa, şu an şov için mi bu? İnsanlar bak yere yatmışlar. Gözüküyor mu kamerada bilmiyorum. Biz de kendimize yer bulmaya çalışıyoruz. Yere uzandık bu şekilde. Şovun başlamasını bekliyoruz. Bakalım ne zamana başlayacak.
Tonight we present A World of Fantasy. So pick a spot, grab your cameras, and enjoy the show.
Şey gibi değil mi? 5. boyutta Salih'in geldiği sahne gibi hissediyorum. Etrafın kalabalıklığı. Mükemmeldi ve bu videonun burada sonuna geliyoruz. Gelecek bölümde görüşürüz. Görüşürüz de.
Bye.